Türkiye ve dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen yetim çocuklar İstanbul'da buluştu. yirmi üç Nisan için gelen çocuklar şarkı söylediler, eğlendiler ve beş yüz güvercin uçurdular.
Nereden geldin?
Geçeni de biz.
Batman'dan. Ne yapacaksın?
Bilen arkadaşlar ellerini kaldırıp
Eğleneceğiz.
Onun gibi birçoğu belki de ilk kez bu kadar mutlu oldu. Şarkılar söylediler, güvercin uçurdular. Sultangazi Belediyesi ikinci Uluslararası Yetim Buluşması Organizasyonu ile Türkiye ve dünyanın farklı yerlerinden gelen yetim çocukları bir araya getirdi.
Niye geldiniz?
Trabzonlara benziyorsun sen.
yirmi üç Nisan'a, yirmi üç Nisan hakkında geldik buraya.
Sevdiniz mi İstanbul'u?
Evet, çok sevdik. Bayıldım.
Çocuklar barışın simgesi beş yüz beyaz güvercin uçurdu.
Sevgi ve barış, barış ve kardeşlik için.
Çok güzel geldi.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Evet, ben de çok güzeldi.
Evet.
Ağlamak istedim bir ara.
Bir, bizim birliği olmamız için, dost olmamız için.
Kuş uçurmak bir sulh demek. Sulh demek yani savaşların bitmesi demek.
Birbirleriyle kaynaştılar. Yeni arkadaşlıklar edindiler.
Başka ülkelerden arkadaşlar taptım kendime. Çok güzel arkadaşlar.
Çok e, sı sıcakkanlılar.
Sevdin mi İstanbul'u?
O kadar sevdim ki ülkeme dönmekten vazgeçmek istiyorum.
Elimizde taze kır çiçekleri.